Arkadaşlar, karşınızda elma pekmezi yapmak için püre makinesi. Bu şekilde. Motoru arıza yapmış, tamire geldi. İşte içine bakın. Hızar dişlileri. Böyle bir sistem. Fişini takalım. Gördüğünüz gibi çalıştı. Test edelim. Altına tespihimizi yerleştik. Elimizde elmamız var. Şimdi atalım bakalım nasıl olacak. Oo, elma fırladı. Kapak yapalım bir dakika. Şu şekilde şunu koyalım. Tek olduğu için elma sıçrama yapıyor. Tek olduğu için elma sıçrama yapıyor. Çok olduğu zaman yapmaz herhalde. Bir tane daha atalım. Bir elma daha atalım. Evet. Gördüğünüz gibi elmanın birini püre yapmış. Tabi bizde elma bir tane olduğu için olmadı. Çoklu elmalarda işe yarıyor. Gördüğünüz gibi püre makinesi. Elmanın hali. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.